Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin abdike ve rasulike nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Evet, bahsettiğimiz gibi önceden aslında ne oldu? Kısmen bunu söyledik. Zaten insanlarca malumdur, bilinendir. Şimdi keşke demelerimiz hiçbir şey ifade etmiyor. Yapanlar geriye dönüp baktığında ya ne yaptık demeleri hiçbir şey ifade etmiyor. Önceden de söylediğimiz gibi bir beladan bahsediliyor, bir dünyayı 7'den 70'e aşağı ve yukarı yaşlarda olan herkesi alakadar eden, hayatına bir şekil etki yapan bir bela. Aşırı salgın olan bir grip gündemde. Hani denildiği gibi kullu atin karibun, her gelen yakındır, gelecektir. Bunun sonu da gelecektir, bu da geride kalacaktır. İşte söylediğimiz gibi hiçbir sıkıntı, hiçbir bela, hiçbir veba İslam aleminin düştüğü durum kadar bizi üzmüyor. Hiçbir şey artık ondan fazlasını bir şey bizi üzmüyor. Hiçbir şey de o hali, o duruma müşahede ederken hiçbir şey de fazla bizi sevindirmiyor. Gribe karşı bu salgın, gribe karşı tedbir lazımdır, elzemdir. Bazıları şimdi bilmeyenler için biraz böyle garabet, garip geliyor. Ya işte efendim caminin kapısı yüzümüze kapandı. Bu bir beladır bize. Efendim Beytullah yolu bize kapandı. Zaten bunu bilen bilir. Fıkıh kitaplarında vardır. Tedbir almak lazımdır. Ecel başka bir şey. وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى tehlüketi. Kendinizi kendi çabanızla tehlikeye atmayın.
Herkes bilenler için bilinendir ki eğer hac yolunda bir tehlike varsa farziyet düşüyor. Farziyet düşüyor. Gidilmemesi öneriliyor. Mesela bir camide bir canlı bomba ihtimali vesaire bir varsa, bir sıkıntı hayatı, insanın hayatını alakadar eden bir durum varsa oraya toplayan kişi mesuldür. Tedbir almayan kişi mesuldür, sorumludur. Kendinizi tehlikeye atmayınız. Atmayınız. Bilhassa başkasının sıhhatına zarar verici herhangi bir davranışta bulunursanız işte feci. Tedbir almak lazım. Şaka işi değil bu. Ya efendim bazıları cehaleti cesaret sanarak böyle ulu orta yetkililerin tedbirlerini dinlemeyerek kendini cesur sanıp halbuki cehaletini bilmeden davranışları, efendime söyleyeyim, o zaten ayrı bir şey ama gereken önlemler alınıyor. Cenab-ı Allah devlete, millete zeval vermesin. İşte dediğimiz gibi hiçbir bela, hiçbir veba, hiçbir sıkıntı İslam aleminin düştüğü durum kadar bizi elem ızdıraba sürüklemiyor. Muhammedilerin hali bu olmamalıydı. Ama gelin görün ki Cenab-ı Allah diyor, hayre ümmetin, ümmetin hayırlı evlatları koşturuyorlar. Her şeye rağmen Cenab-ı Allah'ın dininin izzeti için adeta bir fedakarlık yapıyorlar ki pervane dönüyorlar. Cenab-ı Allah sayılarını artırsın inşallah. Cenab-ı Allah iyilik yapanların sayısını artırsın inşallah.
Ahirete eli boş göndermesin inşallah. O yaptıkları iyilikleri bu dünyada hissettirsin inşallah. Ne güzel demiş. Ya çağır şurada bal yapanları, ya kovansız bırakma Allah'ım. Çabalayanların cehdini, gayreti artır Allah'ım. Senin yolunda, senin dininin, dini İslam'ın izzeti için, dini İslam'ı sevdirmek için nice gayretler sarf ediyorlar. Nice gayretler sarf ediyorlar. Evet. Ya çağır şurada bal yapanları, ya kovansız bırakma Allah'ım. Cihetlerini artır Allah'ım. Gayretlerini artır Allah'ım. Evet. Onların gayretleri çok şey yapmıştır. İslam aleminin, evet, bu durumlara düşmesine sebep olanlar. Vel fitnetu eşeddu minel katli. Fitne, insanları birbirlerine kırdırma, insanları birbirlerine düşürme, katilden daha eşeddu. Şimdi efendime söyleyeyim, böyle bazen deniliyor ya, efendim benim büyüğüm, benim şeyhim, benim şeyim kerametten adeta böyle moda oldu, işte şey vardır. Yok yok, vallahi keramet, kimsenin kerameti yok. Keramet şeriatul garradadır. Keramet Cenab-ı Allah'ın kanunundadır. Eğer kerametleri bir savaşı durdurmaya yetmişse, bir fitneyi ortadan kaldırmışsa, efendime söyleyeyim, bir derde çare olmuşsa vardır. Ama yoksa gelişi güzel efendime söyleyeyim falan müridine kızdı da falan şey yaptı da belasını buldu. Yok yok. Eğer bela vermek için, bilmem şu bu yapmak için bir keramet varsa tanımıyoruz. Varsın kendisine. Eğerse dinin izzeti için bir şey gösterilmişse tamam. Kabulümüz. Baş göz üstüne. Cenab-ı Allah diyor ki ve la teferrakû, ayrılığa düşmeyin.
Ayrılığa düşmeyin. Ve la tekunu kellezine. Onlar gibi olmayın ayetin devamı. Onlar ki kullu hizbin bima ledeyhim ferihin. Herkes kendi grubunu aldı, onunla yetindi. Benimkiler, benimkiler dedi. Ya Allah'ın dini için, dini mübini İslam için gayret etseydiniz muvaffak olurdunuz. Irak ne halde, Yemen ne halde, Libya ne halde, Suriye ne halde ve dünyanın çepeçevresinde ki Müslümanların hali ortada. Allah'a senalar olsun ki fedakar insanların fedakarlığı, evet, oralara da hizmeti götürüyor. Cenab-ı Allah'ın dininin aziz kılınması için çok çabalar sarf ediliyor. Cenab-ı Allah gayretlerini artırsın inşallah. Cenab-ı Allah bu dünyada onlara hissettirsin inşallah. Ayet-i kerimede vucuhun yevmeizin nadiretun ila rabbiha naziretun. Cenab-ı Allah'ın vaadi haktır. İnsanlar fanidir. İnsanlar halık olamazlar. İşte bir grip her şeyinden aldı. Tepe taklak yaptı. Bütün tedbirler, bütün gidişatlar, bütün keyifler, her şey bir tarafa itildi. Demek ki hayat her şeye değiyormuş. Hayat mevzu bahis olduğunda öbürler teferruatsızdır, onsuz da olabiliyormuş. Onsuz da olabiliyormuş. Vucuhun yevmeizin nadiretun. Nice yüzler var ki nur saçan yüzler. Allah bildiriyor. İlâ rabbiha naziretun. Rabbine bakar, alnı ak. Allah'ın dini için, dininin yücelmesi için herkese ilişti, herkesi aldı. Ey insanlar, bana bakmayın. Yücelik orada, keramet orada, kutsaliyet orada. Hani bir ayette de diyor ki, hayat orada. Size hayat, hayat veren Cenab-ı Allah ve Resulünün sözlerine kulak verin. Kanunlarına, getirisine kulak verin. Size hayat veren. Hayat orada. Onun için vucuhun yevmeizin nadiretun. Öyle yüzler var ki nurlu yüzler, nur saçan yüzler, alnı ak, Rabbim geldim. Yapacağını yaptım, her şeyi yapmadım ama senalar olsun ya Rabbi, nasip ettin ama çabaladım, gayret ettim. İlâ rabbiha naziretun. Rabbine bakıyor, alnı ak. Alnı ak. Sade, halisane. Belki her şey yapmadı. Her şey elinden gelmedi. Ama sağlam duruş. Dini mübini İslam'ın yücelmesi için, efendime söyleyeyim, hak için, hakikat için uğraştı. Bizimkiler ben falan da alayım da kullu hizbin bima ledeyhim ferihin. Sadece benim grubum, benimkiler, bizimkiler falan da. Ya muvaffak olunmaz. Hiç muvaffakiyet yoktur. Her yerde rezil rüsvay olurlar. Ama halkımız, Allah'a senalar olsun, dünyanın çepeçevresinde rahmet bulutu gibi böyle her tarafa, değil mi, ulaşıyor. O mazlumlar, o mağdurlar, o çaresizler ulaşıyor onlara. Cenab-ı Allah bunların imkanlarını artırsın inşallah. Vucuhun yevmeizin nadiretun. Ve orada da nurlu yüzlerle Allah'a varsınlar inşallah. İlâ rabbiha naziretun. Rablerine alın akıyla Rablerine bakan yüzler olsun inşallah. Zaman zaman yeri geldiğinde de bu rahmet bulutu misali halk gereken yerde de içinden yıldırımı çıkarıp da biri yerlere çakmasını da bildi. Cenab-ı Allah güç kuvvet versin. Silah sanayisinde çalışan insanlarımızın karşısında saygı duyuyoruz. Tekrarlıyoruz. Silah sanayimizde çalışan personelin karşısında saygıyla duruyoruz. Cenab-ı Allah bu halka rahmet bulutu misali bu halka güç kuvvet versin, sebat eylesin, sabır eylesin, kanaat nasip eylesin inşallah. Birlik, beraberlik için gayretlerini artırsın inşallah. Cenab-ı Allah bu belayı, bu musibeti bir an önce def eylesin inşallah. Cenab-ı Allah bu sıkıntıyı ferahlığa tedbir eylesin inşallah. Tedbir eylesin inşallah. Değiştirsin inşallah. La havle ve la kuvvete lena illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Esselamu ala men ittebe'al huda. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin abdike ve rasulike nebiyyil ümmiyyi ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ala melaiketikel mukarrabin ehle semavati vel ardin ve ala ehlil imani vel Kur'an ya erhamer rahimin. Evet, Cenab-ı Allah ahirete eli boş götürmesin inşallah. Hayırlara vesile yapsın inşallah. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla Hebli lisane sıdkın fil ahirin, ya Rabbi. Öyle bir ahlak, öyle bir gidişat bana ihsan eyle ki iyilikle yad etsinler inşallah. İyilikle yad etsinler inşallah. Bu insanlar ehli iman, ehli hak hakikat yanında kıymettar, makbul ise Allah katında çok makbuldur. Allah'ın rızasına muvaffakiyettir. Allah muvaffak eylesin.